Selamlar YouTube kankilerim, Call of Duty yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüm Japon siperlerini yerle bir etmiştik. Bu bölüm Pelelui Adası'nda iç bölgeleri koruyan Japon topçu mevkileri yok edeceğiz. Yani adanın iç kısmına doğru gidiyoruz. Sesim <laughs> ses gitti. Hah, geldi. Görev başlatmayı okuyalım.
Tougher than any of us could.
Bu kadar ileri gitmek hepimizin hayal edeceğinden daha kötü olabilirdi.
Taking the
Havaalanı ve havan topu yuvalarını ele geçirmek bize gösterdi ki düşmanın bu kara parçasında her karışı için ölümüne savaşacak.
showed us that the enemy will fight to the death for every last inch of this land. They're making their last stand
Ağır silahlarla çevrili bu ormanlarda ve mağaralarda düşman son direnişini yapıyor. Evet, siperleri falan yakmıştık.
We take them, and we take
Onları ele geçirsek Pelelui bizim demektir. Şimdi bu son savaş, yani Pelelui Adası'ndaki son savaşımız, topçu mevkilerini ele geçireceğiz. Bu hani biz kıyıya geçerken 100 milimlik toplar vardı ya.
200 millimeter on the point still has White Base targeted.
Onları ele geçireceğiz herhalde büyük ihtimal.
We all saw firsthand what that thing when we hit shore.
Pelelui'dayız. 1944 1. Marine Division bu sefer.
Any attempt to bring in reinforcements just leads to the same outcome.
İlk çıkacağız. Aynen, ilk önden giden. Takviye kuvvet getirmeleri için herhangi bir fırsat vermeyeceğiz. Daha kanmayosu.
Yeah, well, Major Gordon suspended any further landings until the guns are knocked out.
Tanklarla gidiyoruz.
Now listen. Tojo's got a network of tunnels and caves running under the whole damn rock.
Şimdi iyi dinleyin diyor. Ne diyecek? Tojo'nun tüm kara parçasını yönetecek kadar tünellerde ve mağarada iletişim ağı var.
Trying to flush them out with the dogs, but we all know how stubborn these bastards are.
Köpeklerle onları dışarı atmaya çalışacağız ama bu pişlerin ne kadar inatçı olduğunu biliyoruz.
Be prepared for close quarter fighting.
Yakın mücadele. Kesin abi bizi vuracaklar.
They'll come at us from all sides.
Bak bizi vuracaklar. Ben her Call of Duty oyunda bunu görüyorum.
Watch each other's back. Don't get caught out.
Asla yakalanmayın. Tamam. Aha.
Find some cover. Fast!
Dedim ama hocam ben dedim ya.
Get to cover now!
Dinlese beni başta dinlese.
Japanese infantry! Get behind that fallen tree!
Tanklar geri kaçıyor da bir tane tank vuruldu ya. Bu nasıl bir silah? Shotgun mı? Aynen.
We need to move up and knock them out.
Bu ne? Oo, makineli. Şu nasıl? Şurada bar gördüm. Lan o bombayı kim attı? Hocam burada silah vardı. Hocam. Heh, dur. Lan millet canını veriyor, ben <laughs> silah arıyorum. Şöyle sinsi sinsi gidelim.
Move along the riverbank. Flank them.
Oo, bu sefer farklı tipler var. Komutan falan da mı var? Oo hocam ne oluyor? Bir dakika. Bir dakika, çok yaralandım. Yaralandım. Bakayım. Ben bu tarafta anam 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 geliyorlar. Nereden? Hocam nereye gidiyoruz? Haritada görüyorum da. Ha, topçu mevkisini gördüm. Mermim bitiyor. Tamam, biraz da diğeriyle takılalım. Nerede o? Ha, bu taraftan sıkıyormuş ya.
Şöyle arkalamak. Oraları patlatalım. Bir şarjör. Lan dur lan. Şarjöre niye bastım ki? Benim şarjörüm de vardı. Eski alışkanlıklar ya. Mermisi alsan da bir sürü mermisi varmış ya. Hocam ölür müsün? Heh. Dur dur dur, şurayı patlatacağım. Bak bak bak, ne güzel patladı. Koş koş, yürü yürü yürü.
Get on that triple 25.
Uçak savarın başına geç diyorsun da adam var ya, nasıl geçeyim?
Take the door
Aa, bizim adammış, pardon pardon hocam, pardon. Yaralandım. Ben bir sürüneceğim.
Japanese infantry!
Abi o ne? Biri bana Kar 98 mi sıkıyor? Almanya savaşında mıyız? Bu ne? Japonya bunlar. Bir tane... Lan bomba geldi, kaç. Koruyun bakayım beni, şuna geçeceğim. Hadi bakayım gel. Hadi bakayım. Nerede? Ha. Tamam, siperi yok ettik. Dur tamam. Yeterli bu kadar. Buraya bir girip bakayım mı?
There's another one up ahead.
M1 Grant ver ya.
Tanks can move up.
Dur bir dakika, bu ne? Ha, bizim pompalı. Ha. Gerçi pompalı. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bir can çekişiyor. Bu ne? Abi pompalı niye? Bu ne? Bir dakika dur. M1 Grant ha. Hocam şu bombayı biraz da bununla sıkalım ya, değil mi? Bak şimdi bir tane şuraya, bir tane şuraya. Lan bomba atmayın işte ya. O ne abi? Ben bir buraya geçebilir miyim? Oo, geçmesem daha iyiymiş. O neydi abi öyle ya? Beni koru, beni koru. Bomba geldi. Sen bir yat, tamam mı? Başka nere var? Oğlum şu bizim adamlar, bunlar bizim çocuklar, tamam. O tank şeysi nerede?
Yürü yürü yürü. Gidelim.
Take out that damn artillery position.
Manyaklar ya. Oğlum mermi değiştirmem lazım yalnız. Şu tarafa bir bakacağım, bekle. Buradan gidiş var mı? Buradan gidiyormuşuz zaten galiba. Gelmeyin lan üstüme. Abi herifler manyak gibi üstüme düş. Koşuyor ya kılıç çekip. Bu arada bu silahın sağ kliğini açmazsak çok sıkıntı. Tam bura temiz. Ve bitti mi? Bitti. Bunu patlataydım.
So far, so good, Marines. Move along the gully. Keep it tight.
Ağaçlara dikkat edin diyor. Ağaçta sniper mı var? Ne var? Sessizlik oldu abi. Aynen. Oy, bu ne?
Head down!
Güzel.
Tank should be able to provide us some cover as we close around the hill.
Benim bu arada diğer tarafta olmam gerekiyordu. İşareti ora diyor. Ha. Ya bir tane tankımız var ya, yakıcı tankmış, onu takip et diyor.
Until they finish their
Nerede yakıcı tank? Burada bu. Bunu takip edeceğiz. Nereden sıkıyorsun oğlum?
behind the tank.
Tankın arkasında kalın diyor. Geldim.
Move with it. Go now.
Bunu patlatacaklar abi ya. Bak içime doğdu. Kesin şey olacak gibi hissettim. Bunu mağaraya sokup hepsini yakacağız bu arada. O mağarada mı artık nerede bilmiyorum da. Adamları yakıyor. Güzel güzel. Tamam, ben tankla gidiyorum abi. Tanktan güvenli şu an bir yer yok. Şunu bir fırlatalım. Oğlum çok iyi be. Bu neymiş böyle? Bomba geldi. Tank gidelim. Oğlum silah da çok iyi yalnız ya. Gireceğiz mi içeri, yakacağız mı? Ha, saldır diyor. Tamam tamam, mağaraya saldıracağız. Mermi değiştireyim de öyle. Bir loot mut bir şey var mı ya, neyse. Ben bu taraftan gideceğim abi.
Come on, take the one on the left.
Şurada biri mi var? O ne? O ne? O ne öyle? Nerede? Ha, ben bu taraftan gidiyorum. Siz halledersiniz kalanları. Ya abicim arkada bak bu kadar adam bırakıyorum. Gidip onları bıçaklasana. Aha üstümde hissediyorum. Bir şarjör. Neyse ki bunun mermisi ya. Tamam, bura toplu ateşledikleri yer, burayı temizleyeceğiz şimdi. Ne oluyor öyle? Birazcık sumo boyalım. Boğalım burayı. Oo, MG mi var orada? İyi, beni görmüyorlar la sizde. Biz mi ateşleyeceğiz bunları? Yo. Bitti. Mi? Bitti. Toplanın lan. Tekrar topla diyor takımı. Toplan lan. Ha, buradaymış.
Call it in.
Çağrı yap diyor. Şimdi kıyıya mı çıkacağız? Ada artık bizim ha.
How many Marines did we lose taking this rock?
Kaya parçasını almak uğruna kaç denizci kaybettik?
Already too many.
Vallahi. Bence de çok. Bu taraftan da gelebiliyormuşuz. Artık top bataryaları susturuldu abi. Bitti. Ne olarak?
We have lost many of
Oo, şey olarak gidiyoruz şimdi.
but their sacrifice.
Ad neydi? Almanya'nın üstüne gidiyoruz bu cepheden de. Kontrol edelim. Kandemir. Berlin'i koruyan son Alman savunma hattını ortadan kaldırmak için bir T-34 Sovyet tankını komuta et. Oo, tankı komuta edeceğiz. Tank olarak oynayacağız. Bu arada hemen hemen görevlerin yarısındayız. Kalanlarda işte Japonya ile diğer adasına gideceğiz büyük ihtimal. Japonya ile bir savaş sürecek. Bir yandan da Almanya'nın Berlin'i işgaline doğru dört bir yandan bastıracağız. Sonraki bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın kankiler.